Isparta'da Gökkubbe civarındayız. Gökkubbe karşıda, hemen burada bir güreş alanı vardı. Güreş yapılan alan gerçekten devasa bir alan ve oturma yerleri, üstünü yer yer kapatmışlar. Bazı tenteler açılmış da olabilir. Çünkü burası belediye başkanı el değiştirmesiyle birazcık faaliyeti yarım kalmış gibi benziyor. Çünkü burada güreş yapıldığını biliyorum. Evet, gerçekten yağlı güreşler. Ortada izleme yeri Isparta için önemli bir cazibe noktası olabilirdi. Ama şu anda böyle bir çaba gözükmüyor. Ve güreş meydanı otlarla, yığın topraklarla bakımsız vaziyette kalmış. Zaten tribünler bile ot tutmuş gözüküyor. Yani yıllardır, en azından 4 yıl oldu belediye başkanı değişeli. Herhangi bir çalışma yapılmamış gözüküyor. Üstteki tenteler, seyircilerin gölgelik yerleri de bozulmuş gerçekten.
Güzel bir konser alanı da olabilir değil mi burası? Bakımını yapsalar konser alanı da etkinlik alanı.
Yani burada harika Harika bir konser verilir.
Etkinlikler yapılabilir.
Ama Gökkubbe'ye
Tiyatro gelebilir, yaz tiyatrosu.
Gökkubbe'de Isparta Kitap Fuarı'nın devam ettiğini biliyoruz. Orada zaten bir güreş heykeli var. Güreşen insanlar o heykelde. Gerçekten birazcık içimizi burkan manzaralar ama buranın yaşaması, maliyeti, hesabı kitabını tabii onu bizim bileceğimiz bir iş de değil. Şu anda Gökkubbe'ye gideceğiz. Evet.